Türkiye'nin Viyana Büyükelçisi Ozan Ceyhun, Avusturya'nın başkenti Viyana'daki bir parkta silah ve kesici aletlerin kullanıldığı bir kavgaya müdahil olarak çevredeki vatandaşların zarar görmesini önleyen iki Türk gence gösterdiği medeni cesaretten ötürü plaket verdi.
Başkonsolosluğumla beraber bu e, sabahı organize ettiğimizde e, Viyana'da, Avusturya'da e, vatandaşlarımızın ya da Türkiye kökenli insanlarımızın e, sivil kuraj göstermesine çok değer veriyoruz. Yani insanlarımızın e, e, bir olay çıktığında, bir kadına şiddet uygulandığında, bir çocuğa saldırıldığında veya bu olayda olduğu gibi e, iki e, çete diye tanımlanan grup birbirleriyle boğuşurken e, orada çevrede olan insanların zarar görmesini engellemek amacıyla cesur bir şekilde tavır aldıklarında da biz de okuduğumuzda çok takdir ediyoruz. E, Uğur'la Durmuş'u da aynı şekilde çok takdir ettik.
Yüzden de Sayın Büyükelçimizin ifade ettiği üzere bazı toplumsal olaylarda bu terör saldırısı olabiliyor, bizzat e, polise saldırı olabiliyor veyahut da herhangi bir e, şahsa saldırı olabiliyor. Vatandaşlarımızın bu ve benzeri konularda e, medeni cesaret sergileyip müdahale ettiklerine şahit oluyoruz. Bu da bizi gururlandırıyor tabii.
Yani gezintiye çıktık, biraz sohbet muhabbet edelim. O esnada o Artava Park denen yerden geçiş yaparken biraz durduk, sohbete daldık. Yani bir iki grup işte karşı taraftan geldi, bir iki grup da oradan geldi. Bunların arasında ne husumet var bilmiyoruz. Yani geçmişte ne yaşadılar, ne yaptılar bilmiyoruz. Arkadaşımız size az önce ifade ettiği gibi o arka tarafını öğrenmiş ama ben daha hala bilmiyorum. Birden birbirlerine çıkarttılar, sıkmaya başladılar. Birisi elinde çıkarttığı, neydi bunun ismi? Makete. Maketeyle öbürüne saldırmaya kalktı. Arada çocuklar var. Yani herkes can havliyle bir tarafa kaçmaya başlayınca ister istemez biz de yani düşünmeden hareket ettik. Yani iyi mi ettik, kötü mü ettik zaten hala orasında kararsızım. Ama dediğim gibi yani sonuçta orada insanların hayatı söz konusu. Yani gerçek silah olsun olmasın. Sonuçta yani bir can, yani kimse kimsenin canını almaya gibi bir hakkı yok bu şeyde. Herkes normal yaşasın, herkes hayatına baksın sonuçta da. Bunlar geliyorlar burada, affedersin on yedi on sekiz yaşında çocuklar bu silahı alabiliyorlarsa biraz da bu hükümetin suçu. Sen şu Schreckschusswaffe de olsa bunu satma gibi bir yetkin yok böyle çocuklara. O zaman olacaklar bunlar. Yani bir gün böyle başlıyorlarsa on sene sonra daha neler olacak o zaman başımızda. Yani biz mecburduk orada müdahale etmeye. Sonuçta benim de bir evladım var. Aynısı orada benim de evladım başına gelsin. Yani kimse istemez orada evladının bir ağacın köşesine saklanıp da kafasını eğmesini. Yani güzel bir resim değil yani o dakikada. Yani görevimizi yaptık yani, ben öyle söyleyeyim. Ben bu şekilde düşünüyorum yani. Yine olsa yine aynısını yapardım.
Ya bilmiyorum, orada kalktık işte, silah sesi patlıyor diye. Zaten biraz baktım ne yapıyor dedim. Hani çocuklar var, ne yapıyorsun demeye varmadı. Silah tuttu işte, üstüme doğru üç dört kere ateş etti. İşte geriye çekildim, oradan geri çıkınca dedim zaten ne yapıyorsun sen dedim yani. Öyle deyince eli ayağı boşaldı biraz. Sonra kaçmaya başlarken işte yakaladım. Hani niye yaptın, niye ettin hiçbir şey söylemedi yani.
Şimdi birer tane hediyeler var yanımda, onları da hemen teslim edeyim buradayken. Bizim ikişer tane kitabımız var bu Büyükelçilikte. Biri şu an bulunduğumuz bu tarihi Büyükelçiliğin öyküsünü anlatan kitap. Diğeri ise bu Büyükelçilikte bizim üç şehidimiz var. Ermeni terörüne bir büyükelçi ve iki müşavir şehidimiz var. Onlarla ilgili de Almanca ve Türkçe güzel okunması gereken bir kitap. Bu kitapları da size bugünün anısına hatıra olarak kitaplarınız için teslim ediyorum. Ve tekrardan...